Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bugün maç oynuyoruz. Portugal olacağım. Portugal. Portugal, Portugal. İsrail. İsrail'e karşı olsun gene. Ben Portekiz'im, karşıdaki İsrail yenilirse benim boynumdan keserler. Bak şimdi niye iyi oynamaya başladılarını anladım. Bu oyun beni galiba hafif değil abiye sanıyor. Abi, ben abi değilim hocam. Ben bir küçücük. Zorlandığım için öyle diyorum. İsrail'e bile zorlandım oğlum. Küçük elemana. Ama yani gol attık. Birinci golümüz. Ronaldo var mı lan bunların içinde? Ronaldo. Ronaldo'yu beklemem de bunların içinde çok. Bunlar hırsızlar çünkü. Hırsızlar bakıyor. Uuu, çok uzaktan bir gol. Bu sefer çok uzaktan attım arkadaşlar. Uuu, tam köşeden. Tam. Arkadaşım. Gol yemeyiz, gol yemeyiz. İzin vermem, izin vermem, izin vermem. İzin vermem, izin vermem, izin vermem. Kaç, kaç, kaç. Şuralardan bir orta açalım, bir orta açalım. Bir ortayı. Koş, koş. 3-1. Ah. Ah. Tut tut. Pedro. Pedro bakalım yapabilecek mi bu işi? Abi şu an telefona bir şey oldu. Tamam Seleç. Seleç. Tamam. Bum. Peşimi bırak. Sesim çıkmaya olabilir şu an. Şu an sesim çıkmaya olabilir. Şu an az önce sesim çıkmadı. Arkadaşlar az önce sesim çıkmamış olabilir. Hoparlör yok bende.
Ah be, birazcık yüksekten vursaydım tam gol olur. Abo. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. <gasps> Abi değiştir. Kaleye geç. Kaleye çok pek yanaş. Belki gol atmaya çalış. Tam atıyordu ha. Tam. Yani ben şöyle tam. Büyük şey. E işte gol atınca, ay pas atınca bunların değişmesini hiç sevmiyorum. O da zorluk katıyor. EA Sport'ta en azından açılıyordu. Burada açılma da biliyor. Kendim Oğlum ya, bu gol izlemeyeceğim. En sinir oldum. <laughs> Adama değdi. Oğlum. Di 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 di. Oğlum gelin lan buraya. Gelin lan. Siz hepiniz eşleştik lan. Na nasıl? Hayır. Hayır koş. Koş. Better ready. Lan. Abo.
Ellerim acıyor. Arkadaşlar o kadar odaklanmışım ki. Gol olsaydı var ya. Oy. Bir golü atıyoruz. Yok ya, süre bitti zaten. Gol atmaları imkansız. Bizim de imkansız diyebiliriz. Ben Prime'ımı açarsam belki. Tamam, gol. Uf. Siz neye atmayı planlıyorsun? Bizim Uğur canımız. Ay ya. Tut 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 tut. Slide, slide. Kapan kapan. Corner. Ortaya doğru atacak, cezalarsa burası. Ba. Mert Günokolu. Ya. Abi şu an acayip güzel falsolu vurdum he. Ya 95'te bitiyor arkadaşlar, 91 yani gol atmamız imkansız şimdi. İmkansız. Şimdi onların gol atana kadar. Oh. Sal sal. Lan gol atıyor. Kornerdi abi, bir dakika kaldı. Bir dakikalığını olmaz. 4 saniye uzatma. Yani. Oğlum 9'un 9. Nasıl oğlum, 95'te bitmiyor. Udin. Oh yes. Şşş. <laughs> Hadi yes be. Bunlar ne ya? Lan sizin içinde ölüyorum.
Sütün içine binen inek. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bay bay.